Seval neredesin kızım? Hazırladım formanı. Kızım buraya gelir misin hemen? Anne ya tuvalette bile rahat yok. Geliyorum. Geldim. Ne oldu anne? Kızım formanı hazırladım. Hadi okula geç kalıyorsun. Yani bugün okula gitmesem olmaz mı? Kızım hayır. Okula falan gitmek istemiyorum, yok. Gideceksin. Üstünü giy bakalım. Ya anne lütfen bugün sizinle gezeyim. Lütfen lütfen lütfen. Sevalciğim olmaz dedim kızım. Hadi çantanı da al çıkalım. Kardeşlerin nerede? Anne onlar en son aşağı iniyordu. Yavrum niye bakmadın onlara? Ay şu çantayı da alayım hemen gideyim. Sen de çabuk in aşağıya. Bakayım olmuşum. Hemen iniyorum ben, seni bekliyorum bak aşağıda. Mete, İlkim, Naz neredesiniz? Ay bunlar kesin havuza indi. Bak şimdi annem gelecek kızacak size. Daha üstünüzü değiştirmediniz. Çıkın artık şu havuzdan. Of ya bize ne, biz biraz daha yüzmek istiyoruz. Gel kardeşim. Geldim Mete. Hadi yüzelim. Hah, gördünüz mü gününüzü? Annem geldi. Kızım, İlkim ne yapıyorsun anneciğim? Ya anne kardeşlerime söyledim çıkın artık havuzdan dedim ama beni dinlemiyorlar, hala havuzda oyun oynuyorlar. Yavrum çıksanız okula geç kalıyorsunuz hadi. Of bu çocuklar beni çok yoruyor. Anneciğim bak ben giyindim, hazırım, bekliyorum. Aferin benim kızıma. Çocuklar çıkın artık şu havuzdan, sinirleniyorum bak sizi bırakıp gideceğim şimdi. Ay tamam anne tamam çıktık. Geldik işte buradayız. Tamam hadi üstünüzü değiştirin de çıkalım bir an önce. Giy bakalım şu ayakkabılarını. Kızım kıyafetin nerede? Ay anneciğim odamızda kalmış. Ay Naz çok sinirlendiriyorsunuz beni. Okuldan şikayet duymak istemiyorum. Duydunuz mu üçüzler? Tamam anne. Ben bugün şimşek adam oldum. Biu biu. Şimşekler çakacağım. Ben bugün prenses oldum. Çok güzel oldum. Çok da güzel gözlüklerim de var. Çok süslü oldum. Mü, ben inek oldum. Ay bırakın şimdi konuşmayı. Hadi gelin kreşe geçelim. Uslu uslu duruyorsunuz tamam mı? Öğretmeninizi üzmeyin. Hocam kolay gelsin. Teşekkür ederim Suzan Hanım. Ay ben de zıpladım, oynamaya başladım. <laughs> Çok komik. Benim bugün biraz işlerim var. Biraz geç kalabilirim tamam mı hocam? Tamam tamam zıplamayı bırakın da gidin. Ay gidiyorum gidiyorum. Anneciğim seni çok özleyeceğim. Görüşürüz anneciğim. Ne yapıyorsunuz? Ay ben biraz zıplayayım, canım çekti ya. Şimşek adam burada zıplar.
Ay tamam bakayım. Tamamdır, hepsini bıraktım. Şimdi sıra Seval'de. Sevalciğim aynı şey senin için de geçer, tamam mı kızım? Güzel güzel okulda derslerini dinliyorsun. Tamam anne, görüşürüz. Ay bugün okul ne kadar sessiz. Merhaba, ne yapıyorsunuz burada? İçeriye gireyim bari. Aa, Nazlı ne yapıyorsun burada? Of ya, Fitnat cadısı bize buraları temizlettiriyor. Ya bırak kanka, boşver, sen yapmak zorunda değilsin. Ay çok teşekkür ederim ama bunu Fitnat'a da anlatır mısın? Ay onunla uğraşamam şimdi. Gel kantine gidelim. Ay gideyim de şu yeni açılacak kuyumcuyu gezeyim. Ay bu cadde çok güzel oldu. Acaba şuradan nereye gideceğiz? Ay çok güzel bir cadde oldu. Mağazaları tek tek gezeceğim. Ay ne kadar güzel bir elbise. Burası da çok güzel oldu. Acaba mobilya mağazası da açılır mı buraya? Merhaba, kolay gelsin. Aa ruj alacaktım. En iyisi gideyim de kendime bir ruj alayım. Ay Volkan'a da söylerim. Gelir buradan bana bir hediye alır. Çok severim hediyeleri. Ay bu neymiş hediye paketi? İnanamıyorum beyefendi. Galiba bu sizin düşürmüşsünüz yolda. Şuradan gideyim de kendime ruj alayım. Çünkü ruja ihtiyacım vardı. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba Suzan Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben kendime dudaklarıma nemlendirici istiyorum. Yani ruj yara olmaması için. Tabii ki de hemen yardımcı olalım. Şu renk sizin için nasıl? Ay denemem lazım. Bir saniye. Bakayım. Güzel, beğendim. Çok güzel. Bunu alıyorum. Bakayım başka ne alabilirim? İsterseniz sizin için şurada kremimiz var. Onu da önerebilirim. Dur kokusuna bakacağım. Wow, çok güzel. Tamam, bunu da alıyorum. Teşekkür ederim. Başka bir ihtiyacınız var mı Suzan Hanım? Yok hayır, teşekkür ederim. Bunları alsam yeterli. Tabii sizin için hemen şöyle paketleyelim. Buyurun Suzan Hanım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ay gezmeye devam edeyim. Çocuklar okula bırakınca en sevdiğim şey buralarda gezmek. Sonra da gidip eve yemek yapacağım. Ay çok güzel oldu. Hanımefendi paranızı düşürmüşsünüz. Yok yok, o benim param değil. Ay ne oldu, bu niye açıldı? Ay çantamı unutuyordum. Evet, caddemiz buraya kadar bitti. Umarım bir gün açılır. Bir gün. Umarım burası bugün açılır. Gerçekten çok heyecanlıyım burası için. Ay şuradan bir yere gidiliyor mu? Gizli kapı falan var mı? Yokmuş.
Ay biraz da şurayı gezeyim. Of ya çekilsene oradan, ben kayacağım. Ya Mete sırayla kayıyoruz işte. Niye sinirlendiriyorsun beni? Ben de sinirleniyorum. Of ya ama çok kavga ediyorsunuz. Etmeyin artık. Ben şurada biraz şunlarla oynayacağım. Bakayım böyle yıldız yıldız. Aa, araba geldi. Bu benim arabam. Hayır benim arabam. Of Mete. O benim arabamdı. Onu ben buldum. Bana ne, ben oynayacağım. Oh be, ben de şuradan rahat rahat kayabilirim. Aa, kafam çok acıyor öğretmenim, düştüm. Ay, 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 Naz iyi misin kızım? Gel kucağıma. Öğretmenim canım çok acıyor. Başım çok ağrıyor. Tamam kızım tamam, dur hemen anneni arayacağım. Ay ne oldu öğretmenim, ne oldu? Suzan Hanım, Naz düştü, kafasını acıttı. Ay İlkin mi Naz mı karıştırıyorum sürekli. Ay tamam tamam, verin siz bana çocuğumu. Ay ben size söyledim dikkat edin diye. Ay ne yapabilirim, burada bir sürü çocuk var. Aslında kardeşleriyle oyun oynuyordu. Neyse tamam tamam. Ben kızımı alayım da bir hastaneye götüreyim. Bakayım bir şey var mı? Anne bizi bıraktın. Yavrum anneniz birazdan gelir sizi almaya, merak etmeyin. Doktor hanım, doktor hanım, kızım düşmüş. Lütfen onu muayene eder misiniz? Tamam tamam, korkmayın Suzan Hanım, hemen bakalım. Şöyle hemen şuradan şöyle ateşine bakayım. Ay alamadım. Ben şöyle ateşine bakayım. Ateşin normal. Gel kızım. Sen şöyle uzan bakalım, senin bir filmini çekelim. Ay uzanamıyor musun? Annenle uzan o zaman. Tamamdır. Kalkabilirsiniz. Ay neyi var çocuğumun? Merak etmeyin, bir şey yok. Şu iğneyi yaptık mı tamamdır. Cıs. Kızım acıdı mı? Hayır anneciğim acımadı. Tamamdır doktor hanım, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Suzan bebişleri okula bıraktı. Dedi ki çocuklar rahat durun lütfen, ama çocuklar tabii ki de 300'ler rahat durur mu? Asla rahat durmazlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Naz düştü ve kafası acıdı. Annesi onu hemen hastaneye götürdü. Bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.